Dünyada garip şeyler oluyor. Geçmişte filmlerde ve dizilerde izlediklerimiz şu anda gerçekleşiyor desem çok şaşıracaksınız. Bu film ve dizilerde amaçlarından da bahsediliyor zaten. Dikkatimi çeken bir durumu sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak günümüzde gelişen bu süreci ve ardından da asıl mevzuya değineceğim. Kripto para hakkında ne kadar bilgiye sahipsin? Kripto paralarını vücutlarında muhafaza etmek isteyenler için deri altı mikroçip destekli fiziksel cüzdan projesini duydun mu? Hollandalı Martijn Wismeijer kripto para depolama konusunda sıra dışı bir projeyle adını duyurdu. Bu Hollandalı adam cerrahi müdahale ile deri altına yerleştirilen implant sayesinde kripto para birimlerini fiziksel cüzdanlarda saklamayı bir adım öne taşıyor. Deri altına yerleştirilen mikroçip NFC desteği sunarak fiziksel cüzdan içerisindeki meblağın kontrolünü de sağlıyor. Hatta ilk örneği 2014 yılında gerçekleşmiş bile. Martijn Wismeijer ya da diğer bir deyişle Bay Bitcoin olarak isimlendirilen kripto para yatırımcısı bu alanda ilk olma ününe sahip. 2014 yılında mikroçipi deri altı operasyonu ile kendi cüzdanını vücuduyla bütünleştiren yatırımcı formatlayıp programladıktan sonra kendi yatırımlarını vücudunun bir parçası olarak taşımaya başlamış. Sahip olduğu Bitcoin'lerinin çoğunu hackleme ve hırsızlık olaylarında kaybeden Wismeijer, hıncını yeni bir projeyle geliştirerek çıkarmış gibi duruyor. Zaten asıl amacı da bu, güvenli kasa. Mr. Bitcoin isimli Bitcoin ATM'lerinde kurucusu olan Wismeijer, deri altına yerleştirilen mikroçiplere NFC desteği sunarak ATM cihazlarıyla iletişimi mümkün kıldı. Yani elimizi göstererek para çekmek veya yatırmak gibi. Wismeijer, Bitcoin'lerin deri altında saklamayı uygun gördüm çünkü temassız ödeme yöntemlerinin en güvenli şeklinde bu olduğunu düşündüm demişti. Temassız kelimesini cebimize koyalım. Anlatacaklarımı kelime kelime örneklendireceğim. Deri altına yerleştirilen çip 26 farklı Bitcoin anahtarını saklayabiliyor. Kripto paralar özelinde geliştirilen çip boyutu oldukça küçüktür. Camdan imal edilmiş olan mikro cihaz 888 bit kapasitesinde bellek barındırıyor. Yapılan açıklamaya göre bu belleğin içine 800 karakterlik veri sığıyor. Bu da 26 Bitcoin anahtarının depolanabilmesi anlamına geliyor. Buraya kadar her şey normal. Fakat Wismeijer bir açıklamada ana amacı deri altı fiziksel Bitcoin cüzdanı olsa da farklı projelerde kullanılmasının mümkün olduğunu söyleyen Wismeijer, Yongaların pek çok amaç için programlanmaya müsait olduğunu açıkladı. Buraya dikkat edin. Birçok programlanmaya müsait kelimesini de anahtar kelime olarak hafızanızda tutun. Anlatacaklarımı daha iyi anlayacaksınız. Peki sağlığa zararı var mı? Bir de bu yönden bakalım. FDA onaylı olmasına rağmen, yani ABD Sağlık Kuruluşu onaylı olan NFC çipleri kansere bağlayan bazı çalışmalarda çiplerin kanser riski taşıdığına dair araştırmalar da mevcut. Kısaca riskli olabilir. Bir tarafta işimizi elimizden almaya hazırlanan yapay zeka, robotlar ve karanlık fabrikalar. Diğer taraftan blockchain ile sanallaşan devletler ve kripto paralar. Öyle görünüyor ki dijital dünyanın kuralları bugünden çok daha farklı olacak. Koronavirüs salgınının dijitalleşmeyi tetiklediği iddiaları bir kenara, sanal paralar sessiz sedasız şekilde yükseliyor. Bu yeni dünyada Para kavramının ve para kazanma şekillerinin değişeceğini biliyorduk zaten. Microsoft kısa süre önce vücut aktivite verilerini kullanan kripto para birimi sistemi için bir patent almış. Bu para birimi sistemi arama motorlarını, sohbet robotlarını kullanma ve reklamları okuma gibi çevrim içi görevleri gerçekleştirirken beyin dalgalarından ve vücut ısısından faydalanacak. Ünlü stratejist Abdullah Çiftçi de insanların biyometrik çipler yoluyla kripto para üretim aracı haline getirilmek istendiğine dikkat çekiyor. Bill Gates'in aldığı patent ile tam da bunu hedeflediğini dile getiren Çiftçi, Microsoft'un aldığı patentin içeriğine baktığımızda insanın kan dolaşımından, kalp atımından, beyin dalgalarından kripto para üretimi hedefleniyor. Peki Bill Gates madencilik mi yapacak? Buna ihtiyacı mı var? Tabii ki hayır. İnsanı kripto para üretimi için kullanacaklar. Bunu biyometrik çiplerle yapacaklar. Dijital devlet, vatandaşlık ve evrensel gelir modeli de bu sistemin bir parçası. Önce dijital kimlik ve vatandaşlık oluşturacaklar, ardından da maaş verelim diyecekler. Anahtar kelimemizden bir tane daha: kimlik ve maaş. Bunu da cepte tut. İşte burada bu patentler devreye girecek. Bir zaman sonra parayı hak et diyecekler. Zaten yakın zamanda robot çalışanlar üretiminde insanların yerini alacak. İnsanları da çip takıp koşturacaklar. Büyük topluluklara bu şekilde görev verecekler. Çip ile insanda tam kontrol sağlayacaklar. Çünkü böyle bir dünya hayal ediyorlar. Bu teknolojiler henüz başlangıç aşamasında. Zaman geçtikçe yeni ve ilginç kavramlar görmeye devam edeceğiz. Şimdi gelelim asıl olaya. Zamana Karşı adlı filmi hatırlarsınız. İzleyenleriniz illaki vardır. Olmayanlar zevkle izleyebilir, olayları anlayabilir. 25 yaşına gelen insanların yaşlanmayı durdurmak için var güçleriyle çalışmak zorunda olduğu bir gelecekte geçen filmde zaman gerçekten para ve güç demek. Zira zamanın rahatlıkla satın alınabildiği bu sistemde zenginler sonsuza kadar genç kalarak yaşarken fakir ve güçsüz olanlar ise ölerek elenir. Üstelik kendi yaşayamadıkları yıllar başkalarının hayatlarına eklenir. Güçsüz olanlar sadece bir gün daha hayatta kalabilmek için zaman dilenir. Ödünç alır, hatta bazen zaman çalar. Bileklerindeki o zaman çizelgelerini hatırlayalım. Bir çip varsayımı yapıldığında zamanlarını nasıl aldıklarını hatırladınız mı? Çalışarak zaman alıp hayatta kalmaya çalışan insanlar ayrıca ticaretlerini de zaman üzerinden yapmaktadır. Peki günümüzde yaşlandırmayı geciktiren veya durduracak bir çip var mı? Ne kadar da çok çalışma mevcut olsa da henüz bir çip bulunabilmiş değil. Lakin beyne takılma aşamasına kadar gelen bir çip mevcut. Hatta hayvanlarda pozitif sonuç verdiğini biliyoruz. Bu kişiyi iyi biliyorsunuz. Elon Musk. İnsan beynine yerleştirilecek olan çiplerle Alzheimer, demans ve omurga hasarları gibi hastalıkları iyileştirebilecek bir çip çıkardı. Henüz deneme aşamasında olsa da birçok kişi listeye dahil olmuş durumda. Bu çipleri insan beynine takıp sözde iyileştirici güncellemelerle yaşlanmayı durduracak bir çip haline getirebilirler. Hatırlayın, Wismeijer yapılacak çipin yongalarının pek çok amaç için programlanmaya müsait olduklarını açıklamıştı. Sanal para beyne takılan çip ile birlikte bir yaşam döngüsüne dahil olabilir. Sanal para zamana dönüştürülebilir, beyin çipleriyle sürekli temas altında olabilir. Dolayısıyla beyin ile bir bağlantı kurarak insanların yaşamlarını etkileyebilirler. Kısacası sistemin kölesi olacağız. Bizleri istedikleri işlerde çalıştıracaklar, Ve kripto paraları zamana çevirecekler. Zaman için sürekli çalışacağız. Aslında projelerin hepsi ayrı bir sebep, ayrı bir amacı barındırsa da en sonunda hepsi bir olacaktır. Elon Musk ve Wismeijer çok önemli bir projeyi başlattılar. Bu projelerin ya kurbanı olacağız ya farkında olup gereken neyse onu yapacağız. Fakat her şey bir tarafa, bu gerçeği sakın unutmayalım. Allah kurdukları tuzakları başlarına geçirecektir inşallah. Allah'tan umut kesilmez. Müslüman olarak bizler de ölümden sonra tekrar dirilip hesaba çekileceğimiz güne, yani ahirete ve sonrası cennet olan inancımızdan bize tırs gelir. Bu milletin Allah ile kavuşma arzusu oldukça bu dünya onların olsun. Ebedi bir hayat bulamayacaklar. Lakin bizlerin farkında olmamız ve bu süreçlerde en azından bilinçli olmamız gerekir. Bize bir şey olur mu Allah bilir. Lakin bugün susarsak yarın bizden sonrakilere bir şey olursa bize de mesuliyet kalır mı? Onu da ahirette göreceğiz. Farkında ol. Emeklerimizin zayi olmaması adına beğenip abone olursanız seviniriz. Bu arada farkında olduysanız lütfen diğerlerinin de farkında olmasını sağlayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.